Mesut komiser taburcu oldu. Ama sen gazdan daha fazla etkilenmişsin. Hoca tomografi istemiş.
Sabaha kadar buradayım yani.
Öyle görünüyor.
Gelmişken kal bari. Refakatçim olursun.
Yapamam, nöbetteyim. Yarım saat boşluğum vardı. O da bitmek üzere.
Sen de haklısın. Derdim hiç bitmiyor. Arada tek iyi gelen şey sensin.
Ben mi?
Git başını şişirmeyeyim. Tutmayayım seni. Görev beklemez. Bir şekilde bakarım başımın çaresine.
Moralini düzeltmeden gitmek istemem.
Nasıl olacak o?
Geçmiş olsun Süpermen.
Merve?
Geçmiş olsun komiserim. Nasılsın?
İyiyim, bir şey yok. Fazladan bir iki film çektiler. Zahmet etmişsin. Ben bir taksiye binerdim.
Geldim artık. Ne yapayım, gideyim mi?
Madem bu kadar ısrar ediyorsun.
Eve mi?
Yok. Pansiyona sür. Kudretleri boş bırakmayalım.
Yine olay çıkarsa?
Çıkarsa çıkar. Sen sür.
Heh, yine başlıyoruz.